Evet arkadaşlar, bugünkü videomuzda L G V on tanıtım videosu. Elimize yeni geçmiş bulunmakta. Ee, telefon çıkalı biraz oluyor. Fakat bizim elimize henüz yeni ulaşmış bulunmakta. Telefonumuz gold renginde. Böyle görebilirsiniz. Hani L G bu konuda tasarımını beğendim. Şu kenarlarda gördüğünüz metal görünümlü şey. Sanırım e, doktorların ameliyatlarda kullandığı metal malzemelerle beraber yapılan bir aletle yapılmış. Öyle diyor L G mühendisleri. Ekranımız beş nokta yedi inç olması lazım. Üstte de sıfır nokta iki inçlik, e, küçük bir ekran daha var. Onu ekran açıldığı zaman göreceğiz. Ondan sonra biz geçeceğiz ona. Biz aletlerini tanıtalım.
Kutu içeriğimiz.
Evet, kutu içeriğimiz. Bir tane şarj adaptörümüz var.
Kaç amper?
Ee, şarj adaptörümüz bir nokta sekiz amper.
Güzel.
L G açıklama yaptıydı. Qualcomm, Qualcomm Snapdragon sekiz yüz sekizden beraber hızlı şarjı destekliyor diye. Ben kulaklığı hoşuma gitti cihazın. Çok karizmatik bir kulaklık yapmışlar. Şöyle görebilirsiniz. Hani G dört kulaklığından bayağı farklı ve şuralar gördüğünüz gibi plastik değil. Hani metalle benzer bir alüminyumla yapmış. Bayağı güzel görünüyor. Hani telefona da yakışıyor cidden.
Rengine uyumlu bir kulaklık yapmışlar ayrıca.
Evet, rengine uyumlu bir kulaklık. Diğer renklerinde kulaklık rengi değişiyor mu onu bilmiyoruz. Değişir büyük ihtimalle. Bu da işte gördüğünüz gibi.
Şarj aletimizin uzunluğu standart uzunlukta mı?
Evet. Ona bakalım, hemen ölçelim. Normalde bir metre standarttır. Ve bu işte yaklaşık bir metre, aynen bir metre. İşte yeterli arkadaşlar. Hani bu size yani işte bir, bir karış daha uzun gibi bir metreden.
Bir metreden uzun gibi geldi bana. Evet.
Yani yaklaşık oralarda. Evet, güzel. Güzel. Hani L G bu konuda
Kablomuzun kalınlığı, sağlamlığı da iyi gibi.
aynen kalınlık ve sağlamlık da güzel.
Yumuşak mı kablomuz?
Kablomuz çok yumuşak değil.
Çok da yumuşak değil.
Evet, çok da yumuşak değil. Ama çok da şey değil. Hani böyle kopmaya karşı dayanıklı olduğu belli yani kalitesinden. Hani o hissi veriyor. Kaliteli hissi veriyor kendine. Burada gördüğünüz gibi işte gıvır gıvır falan filan. Bunları açmaya gerek yok çok fazla. Kutu içeriğimizi geçelim. Kutu içeriğimiz bu kadar. Hani her telefonda olduğu gibi kulaklık.
Yedek pabuç da gördüm sanki kulaklıklar için.
Evet, yani yedek pabuç.
Şunun içerisinde
Ha. Yani arkadaşlar bunlar e, hani kulağınızın boyutuna uyumlu olmayabilir. L G'nin kendi taktığı. Ona göre bunlar küçük küçüktür. Hani normalde bunlardan dört tane oluyor. L G iki tane koymuş. Demek ki yani standartını aşmamış. Ya da işte siz dersiniz ki yani bu eskidi, ben yenisini takayım. Kullanabilirsiniz. Onu değiştirebilirsiniz. Ama kulaklık performansı L G'nin güzel. Yani G dört kullanıyorum ben. Oradan biliyorum. Bunda daha iyidir. Evet. Tasarıma geçecek olursak Arka kapak böyle bir basketbol topu hissi veriyor insana. Yani basketbol topu şeyiyle yapmışlar gibi. Gayet de güzel his veriyor insana yani böyle bir, evet, derimsi gibi.
Deri mi?
Böyle plastik gibi durmuyor yani. Tam plastik gibi değil ama kaliteli belli. Ön tarafta çift kameramız var görüyorsunuz. Bunlar beşer megapiksellik kameralar.
Ön kameralarımız.
Aynen. Aynen. Bunlar hani e, dar açılı ve geniş açılı olarak ikiye ayrılıyor. O kamera bölümünü siz seçebiliyorsunuz. Arka kameraya geçecek olursak hani L G G dörtte kullanılan kameranın bir iki tık daha üzerinde bir kamera var. Hani bu sensörle ilgili mi, yazılımla ilgili mi pek sanmıyorum. Yazılım olabilir. Hani yazılım çünkü V onda daha kaliteli bir yazılım var. Gördüğünüz gibi bu hem on off tuşumuz. Bunları ses açma kapama. Bu on off tuşumuzda e, parmak izi sensörümüz de var. Burada gördüğümüz gibi tek flash var. Altında ise renk spektörü diyor L G. O bulunmakta. Bu da lazer otofokusumuz. Bu hızlı odaklamaya yarıyor. Telefonumuzu açacak olursak. Telefonumuzu bir açalım.
Bataryayı çıkarıp bir arka kabak filan görüntüsünü alsaydık.
O da doğru. Bataryayı da aynen. Arka kapağı da gösterelim. Aynen. Aynen. Şöyle bir çıkarıyoruz arka kapağı.
Arka kabağımızda
Bu bataryamız. Aynen.
ne var?
Evet, şurası N F C.
N F C sensörümüz.
Aynen N F C sensörü diyoruz. Hani başka da bir şey yok. Burada kıvır zıvır kodları var.
Kapağımız sert mi yumuşak mı? Esneyebiliyor mu?
Kapağımız esneyebiliyor. Da çok da fazla esnetmeyelim hani.
Evet.
De katak kapak gene güzel. Velhasıl bu arka tarafa geçecek olursak iki terabayta kadar destekliyor hafıza kartını. Hani öyle bir güzellik var telefonda. Gördüğünüz gibi nano sim. Ee, iPhone'larda olduğu gibi hani L G V on'dan nano sim'i tercih etmiş. Şey yok. Bataryamız üç bin miliamper olması lazım. Öyle tahmin ediyorum ben. Evet, bataryamız üç bin miliamper, aynen üç bin miliamper. Yani G dörtte kullanılan bataryanın aynısı diyebiliriz. Belki bunda şarj daha iyidir. Evet. Performansa ve telefonumuzu açacak olursak. Telefonumuzu bir açalım. Birazcık test edelim. Arkadaşlar L G bu telefonu G dörtten sonra çıkarttı. Yani ee, G dört amiral gemilerine çok fazla kafa tutamamıştı özellikler konusunda. Hani biraz gerilerinde kalıyordu. Kamera hariç. Kamera onlardan birkaç öndeydi. Fakat L G burada hani bir telefon daha çıkartarak bu telefon hani karşılaştırabileceğimiz telefon Note beş, S altı Edge Plus, o tarz telefonlar, iPhone altı S Plus, hani L G onlarla karşılaştırmak amaçlı bir telefon çıkarttı diye düşünüyorum.
Görecek olursak L G'nin kendi arayüzü. Hani çok fazla RAM yemeyen bir arayüz. Bu konuda güzel. dört gigabayt RAM var kendisinde. Yani üç gigabayt RAM yetiyordu. dört gigabayt RAM hayli hayli daha çok yeter. Snapdragon sekiz yüz sekiz işlemcisini kullanıyor. Yani altı çekirdekli işlemci var içerisinde. ARM Cortex A elli yedi tabanlı olması lazım. Birisi bir nokta sekiz gigahertz hızında, öbürü de iki nokta iki olması lazım yanlış hatırlamıyorsam. Performans konusunda hani tatmin olabileceğiniz bir telefon. Öyle donma, kasma falan filan o telefonlarda yaşamazsınız. Yani kameraman arkadaşımız şöyle çekecek olursa. Burası gördüğünüz gibi L G'nin ikinci ekranı. Hani bura sürekli açıktır. Hani hiç ee, kapanma durumu yoktur. Hani tuş açıp kapalı olması önemli değil. Kapatsanız orası sürekli açıkta kalacak. L G burada hani batarya konusunda şüpheniz olursa orada L G'nin açıklaması var. Hani bataryaya etkisi bulunmamaktadır diye. Onu öyle toparlıyorlar yazılımla falan. Hani o üstü değiştirebiliyorsunuz. Üstteki ekranı. İstediğiniz yazı yazabiliyorsunuz ya da istediğiniz şeyleri görebiliyorsunuz.
Şöyle yapsak, o üst ekran telefon kapalıyken gelen mesajları, işte bildirimleri e, ya da işte şebekemizi, Wi-Fi'mizin çekip çekmediğini sürekli bize gösteren bir ekran bu yani.
Evet. Evet. Yani kısmen.
Yani bir ekranda oyun oynarken ya da film izlerken e, gelen bildirim ya da aramayı oradan cevaplayabilir miyiz?
Bir aynen öyle. Aynen öyle. Aynen öyle. A- Aynen öyle. Hani e, bir full ekran kullandığımız zaman ör-, örneğin oyun oynarken ya da sosyal medyada takılırken bir şey yaparken o bir bildirim geldiği zaman ekranımıza böyle pıt diye düşüp hemen ekranımızın işte üst kısmını kaplamak yerine sadece şurada yani ekranımızı kaplamayacak bir şekilde orada bildirim gözükecek.
İkinci ekran, evet, yardımcı ekran gibi oldu.
İkinci ekran olarak aynen yardımcı ekran. Bu ekranın çözünürlüğü de Full H D. Hani aralarında fark yok. Normal kullandığı ekran iki K yani Quad H D olarak kullanıyor. Üst tarafta da Full H D kullanıyor. Full H D kullanması güzel. Hani ekran kalitesiz durmuyor üstteki ekran.
Şu an V on gibi bir kendi reklamı var orada.
Aynen. Şu an kendisini yazıyor.
Evet.
Hani
Orada görmüş olduğumuz siyah ekran ikinci ekranımız yani.
aynen. Burası ikinci ekrandır.
V on yazan yer. Evet.
Aynen. Oraya isminizi yazabilirsiniz. Yani notlar yazabilirsiniz. Zıvır zıvır oraya bildirimler gelir. Evet. Başka bahsedecek olursak kamera. Kamera özelliklerinde bu ön kamerası. Ee, şuradan gör, görüyor musunuz bilmiyorum da geniş açılı ve ön açılı bir şekilde çekebiliyor.
Bakalım.
Şuradan.
Ekranı bize doğru çevirirseniz.
Yani şöyle. Bu dar açılı. Hani şurada tek kamerayı kullanıyor.
Evet.
Diyelim ki siz üç dört kişisiniz. Diyorsunuz ki yani biz geniş açılı çekmek istiyoruz. Telefonu şöyle çevirmek yerine şuna tıklıyorsunuz. Kamera gördüğünüz gibi birden arkaya doğru yayılıyor yani.
Evet. Beni de geniş açılı almaya başladı.
Aynen.
Bu arada biraz taranalım.
Sizin geniş açılı.
Hazır gelmişken. Güzel.
Evet. Burada işte güzellik sen şeyi var. Makyaj diyoruz biz ona. Kamerayı çevirecek olursak.
Makyaj.
Burası arka kamera.
Arka
Arka kamerada G dörtten birkaç tık daha üzerinde. Çok net ve canlı bir kamerası var. Bildiğiniz gibi manuel mod, L G manuel modu V onda kullanıyor. Hani benim kıskandığım bir özellik ise videoda manuel mod kullanabiliyorsunuz.
Ee, hani
Manuel modda ne gibi şeyler yapabiliriz?
manuel modda ne gibi şeyler yapabiliriz? Ee, F değerini ayarlayabiliriz. Yani çok aydınlık bir ortamdaysak aynen ışığı düşürebiliriz.
Düşürebiliriz.
Ya da hani çok ka- karanlık bir ortam, ortamdaysak o ışığı aydınlatabiliriz. Ya bu hani e, fotoğrafı etki etmiyor çok fazla. Hani böyle fotoğraf kare kare kumlama ya da pozlama olmuyor çok fazla. Gayet güzel oluyor kamera konusunda ve
Otomatik modunda kendisi performanslı mı?
otomatik, yani otomatik modunda hani kendisi performansı. Zaten bu manuel modun hani fotoğrafla çok iç dışlı olanlar, fotoğrafçılığı sevenler ya da fotoğrafçılık için birkaç bilgi bilenler için hani avantajlı bir durum. Ama tabii otomatik de de gayet güzel, net. Hani aynen, aynen.
Normal bir kullanıcı, o ayarları bilmeyen bir kullanıcı
Normal bir kullanıcı hani normal, otomatik çektiği zaman vay bu ne güzel kameraymış der yani.
sıkıntı yok.
Ayarlara geçmesine gerek yok. Kamera da böyle.
İşlemci hızımız, internet hızımız, arayüzümüz güzel yani.
Evet. Arayüzümüz. Evet, bunlar gayet hızlı.
Dahili hafızamız ne?
Dahili hafızamız altmış dört gigabayt. Bu telefonun ayrı bir güzelliği. Hani otuz iki, on altı değil, direkt altmış dördü adamlar lap diye koymuş.
Evet.
Hani hiç de şey yok. iki, iki terabayta kadar da arttırılabilir hafıza. Yani L G demiş ki abi biz telefonu yaptık.
Evet.
altmış dört gigabayt hafıza koyduk. Ee, iki terabayta kadar da arttırılabilir.
Video
dört K video çekiyor telefon.
dört K video çekimimiz var.
Evet, bu, e, avantajı var. Şimdi çünkü dört K video bildiğiniz gibi çok fazla yer kaplıyor.
Yer kaplıyor.
Tabii normal telefonlarda da olmuyor. Yani bir telefonda hafıza kartı taktığın zaman genellikle o telefonun ayarlarını biraz etkiliyor hani performans konusunda. altmış dört gigabayt çok iyi bir seçenek olmuş L G tarafından.
Ses kaydı kameralardaki ses kaydı sorunu yaşıyordu daha önceden.
Evet.
Bunda yaşayacak mı?
Ee, G dörtte bir sorun vardı. Mikrofon sorunu. Telefonu şöyle tutup video çektiğiniz zaman, ee, yani şöyle göstereyim size. Böyle karşı tarafın sesi böyle boğuntulu, net gelmiyor. Böyle klasik değil yani böyle ağmak bir ses vardı. G dörde yakışmıyordu. Adamlar bunun önüne geçmiş. Telefona üç tane mikrofon koyduk diyorlar. Alta, üst tarafa ve kenar, yani kenar kısmına koymuşsunuz. Yani diyorlar ki telefonu şöyle tuttuğunuz zaman hiçbir mikrofona engel olamayacak ve net bir şekilde sesleri alabileceksiniz diye. Yani o konuda güzellik olmuş. Tabi aramada karşı tarafa ses gidip gelme, tabi bunda da bir güzelliği vardır telefonun. Bağlantı konusunda e, Wi-Fi A C sekiz yüz iki olması lazım. Zaten en son sürüm o şu an. Yani başka sürüm daha çıkmadı henüz.
U S B bağlantısı hala iki sıfır.
U S B aynen hala iki sıfır. Zaten G, G beşte, e, üç sıfır, üç nokta sıfır U S B Type'a geçti.
Zaten
Evet. Gelelim.
Fiyatına.
Evet.
Arkadaşlar bu telefon L G iki bin yedi yüz liradan çıkarttı. iki bin yedi yüz liraya göre çok güzel bir telefon. Şu an mesela Note beşin piyasası iki bin yedi yüz lira, yani sıfırı. Ee, ve Note beşin dahili hafızası otuz iki gigabayt. Yani bunun altmış dört gigabayt. Telefonun çok artı yönleri var.
iPhone'la karşılaştırsak fiyat konusunda
iPhone'la karşılaştırdığımız zaman aralarında dağlar gibi fark var. Mesela iPhone altı Plus'la karşılaştıralım ilk önce. iPhone altı Plus'ın şu an sıfırının fiyatı yaklaşık üç, üç civarı.
üç civarı.
iPhone altı aynen, aynen.
iki yedi yüz elli üç distribütör distribütör değişiyor.
Aynen öyle. iPhone altı S Plus'ın fiyatı üç yedi yüz falan olması lazım sanırım. Hani o aralarda. Onlara göre yaklaşık bir milyar kadar oynuyor yani şu telefon ve onlardan, yani iPhone'dan kat kat daha iyi bir kameraya sahip, iyi bir ekrana sahip, hafızaya ve ikincili bir ekranı var.
Ekrana, hafızaya
Bu da çok avantajınız olacak sizin için. Velhasıl bu telefonumuz e, bizim satış fiyatımız Şafak İletişim'de iki bin iki yüz liradır. Gayet uygun bir fiyattır. Bu telefon sıfır denilebilecek bir telefondur. Çünkü arkadaş almış, e, telefonun kutusunu açmış. Böyle bir telefona bakmış. Hani merak etmiş, L G nasıl bir telefon yapmış. Tekrar kutuya koymuş. Geldi dedi abi ben bunu satıyorum. Para lazım. Biz de aldık. Gayet de uygun bir fiyata satıyoruz. Hani iki bin iki yüz lira bu telefon için şu an dışarıda almaya çalışsanız minimum vereceğiniz para iki bin beş yüz.
iki bin beş yüz.
iki bin beş yüz lira yani. iki bin beş yüz liradan aşağı bulursanız şanslı diyebiliriz ve bu temizlikte bulabilir misiniz? Orasını bilmiyoruz.
Evet. Fatura tarihi bugün olmakla beraber
Fiyatımız budur. Aynen. Fatura tarihi bugün olmakla beraber başlamıştır.
satışa da Şafak İletişim'de çıkmıştır.
Aynen. Satışa çıkmıştır Şafak İletişim'de. Gelip telefonu test edebilirsiniz. Her şeyine bakabilirsiniz. Ee, garanti olarak da L G Türkiye tarafından garantilidir.
iki yıl boyunca.
Aynen iki yıl boyunca hiçbir sıkıntısı yoktur. Garantide olsun, orada olsun, burada olsun. Bizim tarafımızdan da bir destek var. Şafak İletişim tarafından. Hani yalnız bırakmıyoruz sizi mal aldıktan sonra. Gene desteğimizi sürdürüyoruz.
Şimdi müşterimiz bunu nakit gelip alırsa biz ona hediye olarak ne vereceğiz?
Evet. Müşterimiz bunu gelip nakit bizden alırsa biz ona bir tane ee, ne verelim?
Powerbank verelim.
Aynen bir tane powerbank verelim.
dört, dört bin miliamper bir de.
dört bin miliamperlik bir tane powerbank müşterimize bizden hediyemiz olsun. L G V onu satın alana ve rengi de gold rengidir. Hani gold rengini kolay kolay bulamayabilirsiniz. Piyasada siyah renkler mevcut. Her telefon şöyle tuttuğunuz zaman hani oradan belli olur mu bilmiyorum da gören herkes vay be diyor yani.
Belli olur.
Siz de bu fırsatı kaçırmayın bence. Ayın birinden sonra satışımıza başlayacaktır. Ee, kendinize iyi bakın. Başka bir videoda görüşmek üzere.
Hoşçakalın.
Görüşürüz. Bay bay.